Sırada Ahmet Emre Öçal var. Tahriksiz, Giyilebilir ve Ergonomik Üst Gövde Dış İskelet Sistemini paylaşacak bizimle.
Merhaba, ben Ahmet Emre Öçal. Giyilebilir teknolojiler geliştirmek üzere kurulan Okalis Mühendislik firmasının kurucu ortağıyım. Sanıyorum hepinizin perde asma tecrübesi olmuştur. Bunu yaparken omuz ve kollarınızın ne kadar yandığını ve ağrıdığını hatırlayın. Neyse ki bu bizim için ciddi bir problem değil. Çünkü biz perde asma işini çok nadir yapıyoruz. Ancak otomotiv sektöründe durum biraz farklı. Benzer işleri her gün saatlerce yapan kişiler var ve durum onlar için pek iç açıcı değil. İstatistiklerin de gösterdiğine göre Avrupa'da çalışanların %63'ü tekrarlayan iş yapıyor ve %40'ı da kas iskelet hastalığına yakalanıyor. Eğer omuz bölgesinden kas iskelet hastalığına yakalandıysa 23 gün boyunca işe dönemiyor. Dünyada kas iskelet nedenli sağlık harcamalarına yılda 300 milyar dolar harcanıyor. Bunların sadece Almanya'ya neden olduğu iş kaybı maliyeti 2016'da 17,2 milyar euro olarak saptanmış. Biz de çözüm olarak omuzu ve kolu destekleyen dış iskelet sistemi geliştiriyoruz. Böylece ilgili kaslara gelen yükü azaltıyoruz. Kas iskelet hastalıklarını ve iş kazalarını önlerken verimlilik ve motivasyonun artmasına yardımcı oluyoruz. Ürünü yakından incelersek, destek miktarının ayarlanabildiği, ayrıca mola zamanlarında pasif duruma getirmek için on-off anahtarının olduğu bu dış iskelet sisteminde dünyada ilk ve tek destek başlangıç ve bitiş açı ayarı da olacak. Otomotiv fabrikalarındaki çeşitli montaj hatlarının yanında kaynak, makine ve lojistik hatlarında da kullanılabilecek. Son yıllarda gelişen bu sektörde Volkswagen grubu bir ergonomi firması ile işbirliği yaparak, Hyundai grubu ise kendi Ar-Ge ekibiyle benzer ürünler geliştirdi ve kullanmaya başladı. 2017 yılında ASTM altında standardı yazılmaya başlanan dış iskelet sistemleri ile alakalı 2018'den itibaren bağımsız fuar düzenlenmeye başladı ve günümüzde birçok firma bu ürünleri kullanıyor. 2018 yılında 220 milyon dolar olan pazar, yapılan Ar-Ge çalışmalarının ticarileşmesiyle birlikte 2019'da %41'lik bir büyüme gerçekleştirdi ve 2028'de 5,8 milyar dolar olacağı öngörülüyor. Projemize başlamadan önce otomotiv ana ve yan sanayisinden birçok firma ile görüştük ve geliştirdiğimiz ürünlere ihtiyaç duyulduğunu ve satın alabileceklerini belirttiler. Ayrıca saha testlerimizi de gerçek çalışma ortamında yapmak üzere anlaştık. Satış fiyatı olarak rekabetçi olmanın yanında en hafif ürünlerden birini çıkarmayı hedefliyoruz. En önemlisi de desteğin başlangıç ve bitiş açılarının bağımsız olarak ayarlanabileceğinden farklı boydaki kişilerin kullanımında veya aynı araçta farklı yerlere montaj yapıldığında da yüksek verim alınabilecek. Ürünümüzü doğrudan satış yanında kiralama, bakım ve ergonomi analizi hizmetlerimiz de olacak. Kamu kuruluşlarına DMO Tekne Katalog üzerinden ulaşmayı planlıyoruz. Ayrıca bir ergonomi firmasıyla bayilik içinde anlaştık.
Ben ve ortağımın yaklaşık 20 yıllık Ar-Ge mühendisliği tecrübemiz var. İkimiz de makine yüksek mühendisiyiz ve yüksek lisans tezlerimizi Santes projesiyle yaptık. Bu çalışmalardan bir adet patent ve 5 adet makalemiz var. Ben bu konuyu aynı zamanda doktora tezi olarak çalışıyorum ve YÖK Öncelikli Alanları doktora bursu alıyorum. Danışmanımız Profesör Doktor Tülin Gündüz. Avrupa ve Amerika'da sanayi odaklı birçok ergonomi proje tecrübesi olan danışmanımız, ergonomi konusunda uzman ve dünya çapında çalışmaları var. Ekibimizi bu sene sonunda ve önümüzdeki sene büyütmeyi planlıyoruz. Geçtiğimiz yıl sonunda TÜBİTAK ve MİSUN'un desteğiyle kurulduk. Bu sene Avrupa Birliği ve İnovasyon Teknoloji Ajansı Hızlandırma Programı'nda Avrupa'daki son 15 startup'tan biri olarak seçildik ve şu anda büyük final için eğitimler alıyoruz. Bu sene sonunda ürünümüzü çıkarttıktan sonra önümüzdeki sene bel ve boyun desteğini geliştirip 2023'te yurt dışına açılmayı planlıyoruz. Daha sonra diğer sistemleri geliştirerek yapay zeka tabanlı dış iskelet sistemleri geliştirmeyi planlıyoruz. Prototip üretme aşamasında olduğumuz projemizin sene sonuna kadar testlerini tamamlayıp ticarileştirmek istiyoruz. Yabancı ürünlerin yerini alabilecek ve hızlı bir şekilde yurt dışında pazarlayabileceğimiz bu ürünler için desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkürler.